Minişler yeni miniş açılımı ses çıkarsa özür dilerim. Ay çok heyecanlıyım. Bir paket daha açacağız. Yani daha hiç paket açmadık ama yani evet yakışıyor. İlk şunları tamamen çekiyorum şu tarafa. Evet arkadaşlar. Burada Barbie yazıyor. Ama Barbie resmi var gözükürsünüz. Ben sordum kasiyere bu miniş mi dedim. Minişmiş. Yani bunlar dedik herhalde süs olarak konulsun dedi. Süs olarak konulmuş dedi işte. Bu miniş dedi. Arkadaşlar o kadar tatlı ki sadece bir tane kalmış mağazada. Ona da ben yetişmişim. Baksanıza şu tatlılığa. Evet, paketimizi açmaya başlıyoruz. Hadi koş bay makası getirelim. Tamam. Bay makas geldi. Bay makas lütfen kenara çekil. Bu arada arkadaşlar ben Berra ama beni takip edenler şaşırmasın, Berra LPS miniş yazacağım. Bu arada arkadaşlar doğum günüme çok az kaldı. Doğum günümde çok güzel bir şey yapacağız. Doğum günüm 24 Haziran'da, yani bugün aylardan ne olduğunu bilmiyorum. Yoksa söylerdim kaç ay kaldığını doğum günüme. En son 2 ay kalmıştı arkadaşlar. Evet, şimdi açmaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar videomu bunun arka planında görürseniz şaşırmayın. Çünkü ben onu arka plan olarak kullanabilirim.
Hemen. Özellikle pufuduk pufuduk bir halısı var, ben baktım. Şu delikten gördüğünüz gibi. Açalım. Evet, kutusu burada dursun. Çok tatlı bir şey. Var makasa ihtiyacımız var. Alt kısmını söküp kesebilsem. Tamam. Çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, çıkarttık bunu da. Ben ilk aldığımda bunları zımba sanmıştım ama zımba değilmiş, plastikmiş. Bu halıyı çekiyorum. Bunu alırız. Aa, bay makas. Arkadaşlar yalnız paketi açmak çok zor. Lastik bir türlü çıkmıyor. Birkaç tane var. Şöyle çeksek. Ups. Bu ne ya? Böyle tahtadanmış. Ben bunu kumaş sanıyordum arkadaşlar. Hemen yerleştirelim. Orada da bir tane şey var. Arkadaşlar aslında ben onu çekip çıkartabilirim ama yine de ben kopmasın diye makasla kesiyorum. Neyse arkadaşlar, bu alınabiliyor mu? Oradan alalım. Neyse, ben makasla keselim. Arkadaşlar bantlıymış, o yüzden biraz zor açılıyor.
Nereden çıkarayım? Şu an tam olarak inceleyemedim. Bu videoda açtığım için, yoksa çıkartırdım. Of. Arkadaşlar çok az bir şey kaldı. Kurtulduk mu? Son bir yerimiz kalmış. Arkadaşlar bayağı bir zor. Ellerim koptu. Aa, böyle geliyormuş çekerek. Evet, bunu çıkartabildik. Şimdi halıyı dikkatlice keseceğiz. Yani plastiğini. Arkadaşlar iyi ki yırtılmadı. Neyse arkadaşlar, o kadar pufuduk ki yumuşacık. İnsan bunun üstüne yatmak istiyor. Özellikle ben bunun desenini çok beğendim. Yumuşaklığı harika.
Böyle yürüyebiliyoruz. Birkaç tane halım vardı benim. Ama onlar bunun kadar güzel değildi. Çünkü ben halı yapabiliyordum. Küçük kumaştan falan. Ama maalesef bunlar bu kadar güzel değil, yumuşak değil. Sanırım berbat kasa ihtiyacımız kaldı mı ki? Bilmiyorum. Burada zorlanırsak kullanırız. Arkadaşlar çok güzel bir haberim var. Bakın minişimiz çıktı. Arkadaşlar eğer göremediyseniz size şöyle bir uzatayım. Arkasında LPS yazıyor ama siz görememiş olursunuz yani. Olabilirsiniz çünkü ben biraz yani tam olarak gösteremedim. Ops, düştüm. Ben hatta takım olarak koyalım. Aa. Yeni bebek minişimiz. Bir tane sadece burada da eşyalar kaldı arkadaşlar. Hemen şunlar. Evet. Burayı açmak biraz zormuş bu bantla. Küçük küçük bebeğimiz hariç bunlar çok zormuş arkadaşlar. Bayağı bir zor.
Bayağı çok bantlamışlar. Bayağı zor gerçekten. Elim koptu. Beni de bekle, ben de gideceğim. Arkadaşlar bunda bay makası kullanamayız bu arada. Arkadaşlar biraz çıkartabildim. Ben bay makas kullanımı. Bay makas girersen. Maalesef arkadaşlar bay makas oraya giremiyor. Evet, bantı koptu. Ben bantını çıkartalım. Yapıştıralım. Hayır, bu gözlük neyin için olduğunu söylemedim. Bu gözlük büyük benim gibi veya gökkuşağı gibi minişlere kullanmak için. Yemek arabası videomu hatırlıyorsunuzdur. İşte bu aslında minişlerde normal kullanmak için ama ben miniş yemek arabasına küçük boy kahve olarak eklemek istiyorum onu.
Arkadaşlar ben bu gözlüğü bir denemek istiyorum. Hemen geleceğim, bu gözlüğü götüreyim. Takacağım. Arkadaşlar takamıyorum. Biraz küçük geldi bana. Deneyeceğim. Ancak şöyle kafamda böyle durarak takabiliyorum arkadaşlar. Bir de gökkuşağı taksın. Değil mi gökkuşağı? Evet. Ay pardon bebek. Miniş. Üf, düşmeden bıktım artık. Onun da olmayacak gibi. Baktım da. Arkadaşlar gerçekten ben de takamadım. Biraz küçükmüş. O yüzden ben de bir şöyle deneyeceğim. Evet, bana da böyle oluyor ancak. Belki de diğer minişlere olur. Miniş tanıtımındaki minişlere bakıp yorumlar yazın lütfen. Hangi minişi olabilir miniş tanıtım? Miniş tanıtımı yazan yere. Şöyle şu kadar bir karesi, yani dikdörtgen ne olacak? Şunu da bırakayım. İşte orada. Bu gözlüğün hangi minişe uyabileceğini lütfen yorumlara yazın. Yorumları kesinlikle okuyacağım. Bu arada ben bunu ellemiştim arkadaşlar. Bana biraz kumaş gibi gelmişti ama maalesef tahtaymış. Vallahi görseniz o kadar güzel ki bazı yerlerinden biraz şeyler. Uf, çok güzel.
Böyle. Böyle çok tatlı bir his veriyor arkadaşlar. Ay. Üf, düşüp düşüp diyorum ya. Üf. Eğer bebek minişi videolarımda kullanmazsam hiç kullanmadın demeyin. Vaktim olmuyor yani onu kullanmakla. Ama bunu çok merak ettim. Çok ama çok. Bir arkadaşımızı daha çağıralım mı hemen? Özür dilerim arkadaşlar. Biraz kamerayı salladım da. Hemen bir arkadaşımızı daha çağırıyoruz. Ay bir gözlük dursun. Geldim. Ha, ne güzel bir setmiş. Şunu mu takayım istemiştiniz? Hemen takıp geleceğim. Ha, arkadaşlar neden gidip taktığınızı sorarsanız yani olacak mı olmayacak gibi bir şeyler, işte öyle bir şeyler diye gidip takıyoruz. Arkadaşlar anca bana böyle olabiliyor. Başka olmuyor. O zaman bütün minişleri çağıralım. Ya da bir tanesini çağıralım. Gözlükleriniz bana şık olmak için denerim. Zaten adından belli. Bıktım senin süsünden süslü. Öf. Çok yakıştı değil mi? Ama bol geliyor biraz. O zaman başka bir miniş çağıralım hemen.
Ah. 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 Beni de bekleyin. Ben şuradayız arkadaşlar. Çok yakıştı bana. Harika oldu. Göremediyseniz biraz şöyle geleyim. O kadar yakıştı ki. Tam oldu bana bu. Vay, başka bir minişe de denemek istiyorum. Ben bir de şöyle deneyeceğim. Bana böyle olmuyor. Gözlük burada dursun. Ben başka bir miniş çağırıp geliyorum.